Evet sevgili arkadaşlar. Şimdi sizlere çok güzel bir baklava tarifim var. Bu baklavamı neyle yapacağım onu söyleyeceğim sizlere. Tarihi Yağcıoğlu baklava yağıyla, sade yağla yapacağım arkadaşlar. Şanlıurfa'da üretim yapan bir firma. Şanlıurfa'nın köylerinden, çiftliklerinden doğal süt yağlarını toplayıp hijyenik tesislerde bu firma böyle çok güzel sade yağlar üretiyor. Ben bu yağların bir sürü çeşidi var arkadaşlar. Ben baklavalık olanı kullanacağım şimdi baklavam için ama isterseniz kahvaltı için, yemek için her şekilde var ve çok sağlıklı, çok güzel bir yağ. Ben çok beğendim tadını, kokusu hiç yok. İnanılmaz lezzetli bir tadı var ve ünlü baklavacıların kullandığı marka da bu marka arkadaşlar. Mutlaka sipariş verin. Bayram tatlılarınız için sipariş verebilirsiniz. 73 yıllık bir firma arkadaşlar. İşlerini hakikaten iyi bilen, iyi yapan bir firma. Şimdi baklavamızı hazırlamaya başlayabiliriz. İlk önce bir hamur yoğurmakla başlayacağız baklavamıza. 50 gram kadar yumuşak tereyağımızı yoğurma kabımıza koyuyoruz. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağımızı ekliyoruz. Yarım çay bardağı yoğurt. Yarım çay bardağı süt. 1 çay bardağı su. 1 adet yumurta. 1 fiske tuz ekliyorum. 2 yemek kaşığı da baklavamızın çıtır çıtır olması, hamurumuzun daha güzel açılması için 2 yemek kaşığı üzüm sirkesi ekliyorum. Üzüm sirkesi yoksa elinizde limon veya elma sirkesi ekleyebilirsiniz. Şimdi malzemelerimizi şöyle elimizde iyice karıştırdıktan sonra un ilavesiyle başlayarak hamurumuzu kıvamlı bir şekilde yoğurmaya başlayacağız. Toplamda 5 su bardağı un kullanacağım arkadaşlar ama un kalitesine göre biraz yarım su bardağı az veya çok gelebilir. Hani bazı unun su çekme oranı farklı olabiliyor. O yüzden onu göz önünde bulundurarak ununuzu her zaman kontrollü kullanmanızı tavsiye ediyorum. Yaklaşık 5 dakika kadar hamurumuzu çok güzel böyle sakız kıvamı olana kadar yoğurmamız gerekiyor. Hamurumuz ne kadar güzel olursa baklava için çok önemli bir püf noktadır. Çok güzel bir hamur yoğursanız hamurunuz o kadar güzel açılır ve yaptığınız işten de o kadar keyif alırsınız. Bunu hiçbir zaman unutmayın. O yüzden hamurlarınıza özenin, kıvamlı güzel hamur yoğurun. Evet, hamurumuz çok güzel oldu istediğim gibi.
Şimdi böyle bezeler halinde yapacağım. Daha sonra fincan tabağı büyüklüğünde bu şekilde nişastalayarak aralarına da buzdolabı poşeti serdim arkadaşlar. Aceleniz varsa 1-2 saat buzdolabında bekletin. Aceleniz yoksa akşamdan hamurunuzu yoğurun. Ertesi güne açın. Zaten oklavayı dokunduğunuz an açılıyor. Benim hamurumun özelliği o. Ben bu kadar büyük açamıyorum Emine Hanım derseniz hamurunuzu çok minik minik bezeler yapın. Yine aralarına nişasta sererek merdane ile beraber üst üste koyarak tepsi büyüklüğünüz kadar da açabilirsiniz. Ama bunu açmamak imkansız çünkü çok güzel açılıyor. Tavsiye ederim sizlere. Hiç baklava açmayan birisi bile bu hamuru açabilir. Hamuruma o kadar güveniyorum. Ben videomun altında malzeme listemi, tepsi ölçümü, her şeyi yazacağım. Kullanmış olduğum hamur miktarını da yazacağım. Mesela şöyle söyleyeyim, bana çok soru geliyor bu şekilde. Onlara da cevap vermek istiyorum buradan. Emine Hanım, daha küçük bir tepsi yaptım, hamurum arttı, ne yapabilirim? Buzdolabında 2-3 gün durabilir. Yazın havalar çok sıcak olduğu için 2 günden fazla bekletmeyin. Ama normalde durabilir. Kışın mesela soğuk zamanlarda daha çok durabilir. Ne yapabilirsiniz? Geri kalan hamuru buzluğa atabilirsiniz. Daha sonra kullanabilirsiniz. Hiçbir şey olmuyor. Çok da güzel oluyor, pratik oluyor. Ben yuvarlak bir tepsi kullanacağım. Bu baklavanın üstünü biraz farklı yapacağım. Değişik bir baklava yapacağım arkadaşlar. Herkesin hep gördüğünüzün alışılmış dışında bir baklava olacak. O yüzden videomu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Üstü çok sürpriz. Farklı bir yöntemle yapacağım üzerini çünkü. Bu şekilde hamurlarımı açarak üst üste koyarak arkadaşlar ben her katına böyle cevizle fındık karışımı hazırladım. Onlardan ekliyorum. İstediğiniz iç harcını kullanabilirsiniz. Tabii ki her zaman söylediğimiz gibi. Hamuru görüyorsunuz zaten o kadar güzel açılıyor ki. Bayram için yapabilirsiniz. Gerçekten kocaman da bir tepsi, bereketli de oluyor. Bu baklava bu çeşitte çok bereketli bir baklava oluyor. Zevkle yapacağınızı düşünüyorum. Mesajlarınızı da bekliyorum. Yaptıktan sonra da mutlaka bana mesaj atın. Bir de benim daha önce kanalımda yine Bera Tatlı Dünyası Şerbetli Tatlılar bölümünde kanalımda baklava hamuru nasıl yapılır, baklava yufkası nasıl açılır, bütün püf noktalarıyla hepsini anlattım. Bazı hamurlarımda, evet onu da çok soruyorsunuz. Bazı hamurlarımda süt var, bazılarında yoğurt var. Emine Hanım süt katsak ne olur, yoğurt katsak ne olur, niye süt kattınız, yoğurt katmadınız falan. Bunlar çok fark eden şeyler değil arkadaşlar. O yüzden hepsinden karışık yaptım. Hepsini yapabilirsiniz. Yani biri daha güzel, biri daha kötü asla değil. Öyle düşünmeyin.
O yüzden hepsini yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve o videolarımı eğitim videosu gibi, böyle okul dersi gibi eğitim videosu, onlara eğitim olarak çekmiştim. Onları mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Baklavayla ilgili püf noktalar, her şey videolarımda var. İzleyebilirsiniz. Çok şey katacağını düşünüyorum sizlere. Bir de şunu söylemek istiyorum. Neden kabartma tozu koymuyorsunuz? Artık bunu herkes biliyor. Artık o kadar çok söyledim ki bunu da biliyorsunuz ama tekrar söyleyeyim. Baklava güzel kabarsın diye kabartma tozu eklenir ama kesinlikle tadını bozar. Güzel bir tat olmaz. O yüzden yufkalarınızı ince açmaya çalışın. Elinizden geldiği kadar hızlı açın. Ne kadar hızlı yufka açarsanız baklavalarınız o kadar, yufkalarınız o kadar güzel açılacaktır. Bekleterek açmayın. Hızlı hızlı. Hamuru korkutarak açın. Üstüne üstüne gidin. O zaten kendiliğinden uçup gidecek elinizde. Emin olun, bir deneyin. Böyle çılgın gibi açın yani. O kadar güzel işler çıkaracaksınız ki çok eminim bundan yani. O yüzden kabartma tozu kullanmıyoruz. Evet, her katına sereceğim. Daha sonraki 4 katına sermeyeceğim. Üstlerdeki 4 katına sermeyeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi üstündeki sürpriz katı sizlere nasıl yaptığımı anlatacağım demiştim sizlere. Şimdi 3 tane yufkayı üst üste ayrı ayrı açtım. Büyükçe yufkalarımı normal açtığım yufka gibi açtım. 3 tanesini üst üste koydum. Aralarına kesinlikle fındık veya yağ serpmiyorum. Böyle çok hafif büzüştürüyorum çünkü çok büyük oldu. Oklavama saramayacağım onu. Şimdi bu 3 yufkayı üst üste koymuş olduğum 3 yufkayı güzelce sarıyorum. Sardıktan sonra da büzüyorum. Büzdükten sonra açıyorum. Evet, ilk defa bu baklavayı göreceksiniz çünkü hiçbir yerde yok. Şimdi ne yapıyorum arkadaşlar? Bu açmış olduğum yufkamı tekrar büzdükten sonra geriye açıyorum. Elimizde böyle kırışık bir hamur oluyor. Bu hamurumu tekrar alacağım. Tepsimin üst katını bunu yapacağım. Şöyle çok kırışıklıklarına dokunmadan Kesiyorum. Tekrar yine kırışıklıklarını bozmadan çok ince oklavayla sardım arkadaşlar bunu. Yine açmadan kesiyorum ve kalan parçalarını yine hamurumun tepsimin içerisine yerleştiriyorum. Ve aralarına mutlaka bu aşamada yağ serin. Ceviz fındık sermeyin ama yağ serin ki üst katları böyle güzel kabarsın. Sonra da üzerine hamurumu yerleştiriyorum. Çok dikkat ederek böyle çok kırışıklıklarını bozmadan. Şimdi arkadaşlar kesim işlemine geçeceğim. Evet, bir karar veremedim nasıl kesebilirim diye. Kare mi kessem, düz mü kessem? Ama sanıyorum biraz daha baklava dilimi gibi keseyim ki desenleri daha güzel görünsün. Evet, şimdi arkadaşlar ben yağlayacağım bir bölümünü. Bir bölümünü de isterseniz üzerini yağlayarak da kesebilirsiniz. O şekilde de yapabilirsiniz. Bu şekilde de kesebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, sade yağımdan 250 gram kadar kullandım. Erittim. Kızgın değil. Normal erittim ve baklavamı yağladıktan sonra 200 dereceli fırına gönderiyorum. Bu arada o pişene kadar biz de şerbetini hazırlamaya başlayacağız. Evet, 4 su bardağı toz şeker, 5 su bardağı su ilave ettim ve yarım saat kadar şerbetimi kaynatacağım. Baklavamı da arkadaşlar 250-200 dereceye koydum. Pişirmeye başladım. Pişirmeye başladıktan yarım saat sonra fırın derecemi 180'e indirdim. Yaklaşık 1 saat 15 dakika kadar baklavamı pişirdim. Pişirdikten sonra ocaktan aldım, fırından çıkardım. 5 dakika dışarıda beklettim. Sıcak şerbetle sıcak baklavamı buluşturuyorum. Ama baklavamın ilk sıcaklığı geçsin diye 5 dakika dışarıda beklettim arkadaşlar. Baklavamızın görüntüsü bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. İnanılmaz lezzetli bir baklava oldu. Bu bayramda farklı bir model baklava yapayım diye düşünüyorsanız kesinlikle tavsiyemdir. Yapın arkadaşlar. Şimdiden herkese hayırlı bayramlar diliyorum. Yapın ve düşüncelerinizi de benimle paylaşın istiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.